Bugün epey yoruldum. Akşam eve gidip dinlenirim.
Bir oyun oynamak ister misin?
Ne oyunu?
Ufak bir dakşi. Evet mi hayır mı?
Yes.
Hangi renk? Koydum. Hadi bakalım. Olmadı. Sıra bende. Bu arada bir iddiaya girelim. Kazanan kaybedene, ay kaybeden kazanana 10 milyon won verecek.
Tamam.
Ay 10 bin won verecek.
Tamam. Tamam.
Hadi sen de. <laughs> Olmadı. Şimdi bende.
Hayır.
İşte bu kadar. 10 milyon, 10 milyon won.
Hayır, bende 10 milyon won yok ki.
Tamam. 10 milyon won'a gerek yok. 10 milyon yerine vücut parçanı kullanabilirsin.
Nasıl?
Örnek gerekirse.
Bir oyunda.
Tamam. Ah be.
Yes, yaptım be. Ver şimdi 1000 voltumu. Bu para değil ki. Dolandırıyor musun sen beni?
Dur. Bu kartın arkasındaki numarayı okutarak çok ama çok daha fazla, tam 455, 456 milyon won kazanabilirsin. Moralini düşürme.
Neredeyim amına? Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Hepinize merhabalar oyuncular. Ben Üçgen Maskeli. Sizlere tanıtım yapmak ve neler olup bittiğini anlatmak için geldim. İlk öncelikle burada hepinizin bir numarası bulunmakta. Sizlere bu numaralarla hitap edileceği için numaralarınızı ezberleyin derim. Burada farklı türlerle oyun oynayacaksınız. Oyunda elenen kaybeder. Sona kalan ve birinci olan parayı kazanır. Her şey anlaşıldıysa hepinize kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, ne yapacağız?